Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in dün akşamki yemekten yepyeni karelerini getirdim. Dün akşam yemeği çıkışı kameralara yakalanan Hande Erçel yeni bir proje için akşam yemeğinde olduğunu söyledi ve Disney Plus'un bu sezon yüzü olacak Hande Erçel yepyeni bir proje ile dijital ekranda ekranlara gelecek. Herkes şimdiden çok heyecanlı. Birçok yeni oyuncumuz da e, bu yemeğe katıldı ve inanıyoruz ki başarılı oyuncuların bir araya toplanması yepyeni bir diziler, yepyeni projeler ortaya çıkaracak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.